İyi Parti İl Divan listesini kamuoyuna duyuran İyi Parti İl Başkanı Ahmet Tekdemir, Kütahya Merkez İlçe Başkanlığı'na ise Tamer Gürcan'ın atandığını açıkladı. İyi Parti İl Başkanı Ahmet Tekdemir, İyi Parti İl Divan listesini kamuoyuna duyurdu. İyi Parti İl Başkanı Ahmet Tekdemir'in listesinde Hüseyin Karakurt Siyasi İşler Başkanı, S. Murat Kuzu İl Sekreteri, Gürkan Gür İl Muhasibi, Hüseyin Kızılarslan Teşkilat İşleri Başkanı, Ayhan Şengöz Kurumsal İlişkiler Başkanı, Doğancan Batman Hukuk Seçim İşleri ve Parlamento ile İlişkiler Başkanı, Ünal Uluca Uluslararası İlişkiler Başkanı, Erdal Çamurdepen Türk Dünyası ve Yurtdışı Teşkilatlanma Başkanı, Arif Kurtuluş Milli Güvenlik ve Göç Politikaları Başkanı, Necati Mincur Yerel Yönetimler Başkanı, Neşe Akçayır Okatan Aile ve Sosyal Hizmetler Başkanı, Nurbanu Günay Medya Tanıtım Başkanı, İrfan Ülger Ekonomi ve Kalkınma Politikaları Başkanı, Adil Özkan Ar-Ge Eğitim ve Siyaset Akademisi Başkanı, Nevzat Dönmez STK İlişkileri Başkanı, Arda Kayaalp Toplumsal Politikalar Başkanı, Mustafa Benli Tarım Politikaları Başkanı, Sıtkı Özer İl Sekreter Yardımcısı görevine getirildi. Yönetim Kurulu üyeleri ise şu isimlerden oluştu: Şeref Aşkaroğlu, Servet Özger, Ramazan Sayar, Pervin Akol Kocakalay, Ömer Kaçan, Murat Güzeltepe, Ramazan Teke, Besime Aydın, Aygül Yedekçi, Hasibe Çelik, Nahide Çamurdepen, Mehmet Canbaz, Abdülkadir Ergün, Metin Argaç. Kütahya Merkez İlçe Başkanlığı'na ise Tamer Gürcan atandı.